Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Özdoğan kardeşlerle e, Bayram Usta. E, başkanımız Bayram abi bugün usulen de olsa e, yalandan da olsa kuşumuzu puanlıyor. Bayram abi kaç tane yaptı?
Maşallah şimdi e, on beş yirmi dakika oldu.
on beş dakika oldu.
Evet.
on dakika kuşsuz, altına kuş serdik.
Evet. İki tane getirisi var. yirmi metre, biri beş takla, biri altı takla. Ama kırk bin kere maşallah çok güzel. Allah nazardan korusun, çok güzel.
Arkadaşlar e, iyi bir kuş hazırladık.
Evet. İnşallah Perşembe Cuma günü, inşallah Perşembe Cuma günü Allah izin verirse Ankara'ya bir ses getireceğiz.
İnşallah e, çok az bir yakacağız mortalı. Çiko Baba uzun yıl şey e, birkaç zamandır seyrediyorsun bunu.
Ben, ben, ben de ben e, vallahi ben güzel bir şey yapacağına inanıyorum bu kuşun ya.
Yavruluğunda olsun.
Ben bir aydır kuşu, zaten iki aydır kuşumuz ayakta.
Evet.
Bir ay havayı baş yaptı. Ee, biz altına kuş çıkartmadık hani nefes alsın falan diye de.
Evet.
Son on beş gündür de e, altına yedi sekiz tane kuş bırakıyoruz.
Çökmeye de başladı.
Bir buçuk şu anda da iki saatini net doldurmaya başladı ama e, biraz daha diye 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 kuşu tüye sokmadan artık tamam diyeceğiz artık.
İnşallah e, sonuca varacağız.
İnşallah. İnşallah.
Arkadaşlar, abiler, e, kuşumuz çalışmaya başladığında ben de
Güzel bir şey yapacağız.
Geldi, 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 geldi.
çekebildiğim kadar geldi mi? Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Yaptı. Biraz rüzgar sürüklüyor ama olsun.
Yok, yok, on beş.
Yaz abi oraya bir on beş puan daha, şey on puan daha yaz.
on beş yap, yirmi beş.
Usta fazla yazmıyorsun değil mi? Eksik fazla.
Altı mı geldi lan?
beş.
Şimdi girdi.
Kaç? Bence elli.
De girdi girdi.
Kafanızı.
Aferin, aferin. Ha maşallah. Ha.
beş metre on metre panca gidiyoruz yani.
Abi.
Buradan girecek. Buradan girecek abi kuş. Kuş buradan girecek.
on metre yok. on iki takla, on üç takla, on beş takla öyle yani.
Allah. Yine tersledi.
Yürü lan. Yürü. Yaz lan on metre. Yaz.
Bir daha vur. Ha.
Yaz la yaz.
Aferin. Aferin.
Lan sen konuşmadın ki sen bundan.
Bak al bir. Vur lan iki.
Aferin.
Yok sevmesin, niye besliyorsun o zaman?
Allah'ına kurban olurum ben senin.
Abi.
Ne diyor lan adam?
He dedi mi?
Diyor.
Üç takla yerine koy.
Evet.
İki taklayla.
Abi güzel bir kuş seyrettik. Güzeldi.
Bugün ben bir şey söyleyeyim mi?
Ama
Kuş sahibi olarak bugün iyi değildi.
yani ilk, ilk şöyle altı, ilk kırk beş dakika çok güzeldi.
Evet. Evet e, başkanım. Sayın başkanım.
Abi vallahi kırk beş maşallah ilk kırk dakikası çok süperdi. Ondan sonra havaya verdik kuş kendini gezmeye verdi. Havada patladı çok. Kendini çok ezdi.
Evet.
Ama on dört tane çok güzel sefer çıkarttı.
Abi işte e,
kırk bin kere maşallah. Ama dün, dün daha yere çalışkandı kuş.
Bekir abinin yorumlarını alalım.
dün de dün de bir gün öncesinin ezikliğini yaşadık biz.
Eğer kuş o havada patladığı yere gelse Ankara çıkmaz.
Evet.
Güle güle besle.
Evet e, sayın hocam.
Hasan'a sor Hasan'a. Hasan eski kuş.
Hasan abi karıştırma.
Hasan eski kuş.
Ee, arkadaşlar Hasan abi de e, Bekir abinin kardeşi.
Maşallah güzel.
Hasan abi nasılsın?
Eyvallah sağ ol.
Evet hocam.
Ne?
İyi Caner. İyi, değişir daha. Daha değişir.
Değişir mi abi?
Daha havayı bırakacak. İsa sıkıntısı yok. Kuşa dayanıyor. Altı güzel. Üstü de güzel.
Bugün ne kadar uçtu Bayram abi?
Taklayı da artırır.
Saat kaç? Saate bu saat olan kaç?
sekiz yirmi.
sekiz, iki saat yirmi dakika.
sekiz yirmi
Ne?
iki saat yirmi dakika. Yok,
İki saat.
Bir saat.
bir saat yirmi dakika.
Bir saat yirmi dakika.
yok.
Saat yirmi dakika.
Bir, bir buçuk saat.
Ha, yedi on kala attık, saat bir saat bir buçuk saat.
on kalattık. Bir buçuk saat.
Güzel güzel Caner maşallah. Daha iyi olacak.
Ben bir de kuşu yerde çekeyim. Ee, Ali abimiz de.
Değişir daha yarın bir gün Caner.
İnşallah abi, inşallah.
Güle güle uçur kardeşim.
Ali abi ne yap? Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel.
Ali abi ne diyorsun Ali abi?
Çok yukarıda patlamalar yaptığı için e, fişekleri oyunlarda biraz zayıf kalıyor.
Var mı başka Caner?
Var abi, var. Bırakıyorum hemen. Arkadaşlar, abiler, yayını burada bitireyim. Birkaç tane daha kuşumuz var. Onları da seyredeceğiz. Tam hava e, alacakaranlık olmadan bırakalım onları da. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.